Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan selamlar, sevgiler. Bu bölümde oldukça kolay, lezzetli bir çörek tarifi paylaşacağız. Açık poğaça. Önce malzemeleri öğrenelim, sonra birlikte yapımına geçelim. iki adet yumurta, bir su bardağı yoğurt, bir buçuk çay bardağı ayçiçek yağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu ve yeteri kadar un. İçi için yarım demet maydanoz ve bir küçük kalıp beyaz peynir. Üzeri için bir adet yumurta ve yeteri kadar susam. Fark ettiğiniz gibi malzemelerimizin arasında maya yok. Oldukça kolay bir çörek olacak. Kabartma tozu kullanacağız. Önce yumurtaları kırarak hamuru yoğurmaya başlayalım. Üzerine bir su bardağı yoğurt, bir buçuk çay bardağı ayçiçek yağı ekliyoruz. Şöyle bir çırpıcıyla pürüz kalmayana kadar karıştırıyoruz. Şimdi tuzumuzu, önce bir miktar unumuzu ve unun üzerine de kabartma tozunu ekliyoruz. Bir miktar daha üzerine un atalım. Ve parmak uçlarıyla unu ilave ederek yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz çok sert olmayacak. Kendini toplayan, yumuşağa yakın bir kıvamda olacak. Hamurumuz çok güzel, istediğimiz kıvamda oldu. Şimdi bir on beş yirmi dakika kapalı olarak bekletiyoruz. Bu arada biz de içimizi hazırlayalım. Maydanozu çok ince kıyalım. Maydanozu kıydıktan sonra peyniri de şöyle bir kabaca birkaç parçaya ayıralım. Sonra çatalla ezelim. Artık üzerine kıydığımız maydanozu da ekleyelim.
Hamur dinlendi. Cevizden biraz büyük parçalar alıyoruz. Önce göstermek için bir tane hazırlayalım. Unlu zeminde. Parmak uçlarıyla da açabiliriz. Çok ince olmaması gerekiyor ama düzgün olması için merdane kullanıyoruz. Çay tabağı çapında açıyoruz. Ortasına bir tatlı kaşığı kadar iç bırakıyoruz. Biraz şöyle yayıyoruz. Görünecek şekilde peynirli içimiz sağdan ve soldan kapatıyoruz ve uçları indiriyoruz. Bir anlamda küçük bir pide hazırladık. Çöreklerimizi yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye dizdik. Şimdi sonuncu açık poğaçamızı hazırlıyoruz. Farkındaysanız burayı farklı istikamette, diğer tarafı da farklı istikamette kapatıyorum. Ve bunu da tepsimize bırakıyoruz. Şimdi üzerine bütün olarak yumurtamızı süreceğiz. Peynirler de dahil olmak üzere komple her tarafına yumurtayı sürüyoruz. Şimdi kenarlara gelecek kadar susam serpiyoruz. Artık açık poğaçalarımızı önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında pişirebiliriz. Açık poğaçamız fırından çıktı. Şimdi biraz ılıdıktan sonra ikram edebiliriz. Bugün oldukça kolay bir çörek yaptık. Farkındaysanız maya kullanmadık. Sadece kabartma tozu kullanarak bu çöreği hazırladık. Çünkü mütevazı lezzetlerin amacı sizi umutsuzluğa sürüklemek değil, kolay bir şekilde yapacağınız tarifler vermek. Umarım en kısa sürede bu açık poğaçayı da denersiniz, bizi hatırlarsınız. Şimdiden afiyet olsun.